2 numaralı soru, bu metnin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Parçamıza baktığımız zaman normal konuşma hızı dakikada ortalama 100-120 kelimedir. Aynı süre içinde ortalama bir insan yaklaşık 800 kelime düşünür. Beden dili işte bu söze dökülemeyen düşünce ve duyguların dışa vurum şeklidir. Beden dilimizle verdiğimiz mesajlar insanlarla anlaşmamızda en temel araçtır. Hem yakın çevremizde hem daha geniş sosyal hayatımızda hem de farklı ülke insanları ile ilişkilerimizde öncelikle beden dilimizi kullanırız ve onların beden dilleriyle anlattıklarını çözmeye çalışırız. Beden dili insanlık tarihi açısından en eski iletişim aracı olup duygu ve düşüncelerimizin yansımasıdır. Beden diliyle ilgili yapılan araştırmalara göre insanların yüz yüze kurdukları ilişkide kelimeler %10, ses tonu %30, beden dili ise %60 önem taşır diyerek bize beden dili hakkında bilgi veriyor. Yani öncelikle bize bilgi aktarma amacı güdüyor. Bu bakımdan incelediğimiz zaman öncelikle C seçeneğinin ve D seçeneğinin elendiğini görüyoruz. Peki A seçeneği olay yorumlama demiş. Bize herhangi bir olay anlatıp o olay üzerindeki kendi görüşlerini dile getirmiyor yazar. Bu nedenle olay yorumlama bu şekilde elenmiş olur ve A seçeneğinde elenmiş olduğunu görürüz. Peki bilgi aktarma yakaladık da ikna etmeye nereden ulaşıyoruz? Dikkat edecek olursak gerekli araştırmalardan yararlanmış olması ve beden dilinin %60 gibi büyük bir oranda önem taşıdığını söylüyor olması aslında beden dilimin önemini anlatırken bizi bu konuda ikna etmeye çalıştığın bir göstergesidir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B seçeneğidir.